Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün 28 Mart Pazartesi. Evet, yavruları uçurduk. Yine işimizin başındayız. Evet, dün kupa töreni oldu arkadaşlar. Bütün iyi dileklerini sunan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. İnşallah darısı başınıza. Evet, yeni bir sezon başladı arkadaşlar. 1 Nisan'dan itibaren yeni yarışma başlıyor. Bakalım bu sene Allah ne nasip edecek. Ama biz mücadelemizi vereceğiz. Evet, bugün hava güzel. Az bir şey esiyor. Ama artık bahar geldi. Bundan sonra hava durumu hep artıda. Yavruları uçurdum dumanlı kirliye. Şimdi ağırlık vereceğim bundan sonra. Eke dişiye. Eke diyorum. Epeydir uçuruyorum ya kuş artık gözümde eke. Çok güzel atladı ama oynamaz. Çünkü yeni oynadı. Bakalım. Zaman ne gösterecek. Sene fazla yavrumuz yok. 6-7 tane daha yavru var havaya vereceğimiz. 6-7 tane de uçan var. Nasip bakalım. Dumanlı kirli de bir ne kadar olmuş? 15-35 dakika olmuş. Buna ağırlık vereceğiz. Bunu bu yarışmaya olur arkadaşlar, kupaya. Çünkü bu bayağı metrajlı, taklalı, sefer çalışkan da ama mesafeye girmiyor. Sadece bunu çökertmek lazım. Arkadaş. Bu taraftan geldiğinde müthiş güzel oynuyor ama çok yüksek alıyor. Hele ki bir tane alçağa geldin yani. Evet, şu anda arkadaşlar 50 dakika olmuş. Bir sürü sefer yaptı ama işte mesafeye girmiyor.
Kendini mahvetti. Hı. Aferin ha. Şöyle biraz mesafeye gir. Aferin. Evet arkadaşlar, bir saati doldurdu. Çok çok çalışıyor ama çoğunu çekmiyorum. Havada kararmak üzere. Saat 7 oldu herhalde. 7'ye çeyrek var. Bunu aşağı getirirsek iş yapar bu. Erken patladı. Artık inecek. Vur. Aferin oğlum sana. Güle güle abi. Aferin. İneceği zaman nasıl giriyor? Evet, artık inmelik oldu. 1 saat 10 dakika olmuş. Evet, telin altından girdi arkadaşlar. Biraz yardım etmem gerekiyordu. Çünkü böyle hava karanlık, çok alçaktan sürünmeye başladı. Yardım etmezsek sıkıntı olabilir. İşin garip, hava kararınca da kamera daha güzel gösteriyor. Nasıl oluyor iş anlamadım. Böyle gökyüzüne düşün, mavi. Gel.
Evet, artık inmeye geçti arkadaşlar. Bu kuşun inişinden korkum yok ama kuş bu. Bir kere bir yere resmen düştü. Evet, tam 1 saat 15 dakika uçmuş. Evet, bu yavruların artık bunları da uçuracağım burada. Bunlar da ekeleşti. Kocaman kuş oldu. İnce tüyünü de değiştirdiler. Evet, bir bu var, bir de beyaz var arkadaşlar. Şeye hazırladığımız kupaya olabilecek kuşlar. Bir de şu yeni yavrulardan ne çıkarsa artık. Nasipte ne varsa o olacak. Hayvan kendine gelemedi. Yani çok çalışkan ama mesafeye girmiyor. Buna uğraşacağız. Havalar müsaade ederse. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.